Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Biz bugün Bauhaus'tayız. Bauhaus'ta güzel çiçekler var. Çiçeklere bakacağız. E, topraklar alacağız. Şimdi şöyle bir gezelim Bauhaus'taki yeni gelen çiçeklere. Bir bakalım neler varmış, neler yokmuş. Bakar mısınız? Önce orkidelerden bir başlayalım. Çok çok güzel. altmış dokuz lira doksan kuruş. Ama çok güzeller. İki çiçek sapı var. Her rengi var canım takipçilerim. Bakar mısınız? Orkidelere özel bitki besinde var canlar. Eğer güzel bir orkide bakmak istiyorsanız bitki besinde kullanmak e, gerekiyor. İnşallah sizlerin de çok güzel orkideleriniz olur. Ali Bey, ileriye doğru gidelim.
Hı.
Burada çok güzel barış çiçekleri var. Bakar mısınız? Yelken çiçekleri bir diğer adı da. Muhteşem güzellikte barış çiçekleri. Arkadaşlar margaritalar var.
Mar
Bunlar da çok güzel salon çiçekleri. Harika bir şeyler. Şöyle bir gidelim. Bu yanlarda da çok güzel saksılar var, objeler var. Böyle gidelim.
çok neymiş bu?
Burada da salon çamları var arkadaşlar. Şefleralar var. Yine margaritalar var. Bunlar çok güzel. Tropikler var. Çok güzel. Yine burada çok güzel şefleralar var. Benim bunun büyüğü var.
Bir de öbür tarafa bakalım.
Burada da yine salon sarmışığı var.
Şöyle çıktım.
Yuka var. Beşli. Ne kadarmış?
Beş.
beş yüz doksan dokuz lira. Kutuslar varmış. beş yüz doksan dokuz, iki yüz on lira. Hepsi salon çiçekleri.
Gel şuradan geçelim.
Bunlar da çok güzeller. Yukalar var. otuz dört doksan. Şefler var. Güzel.
Bunlar da trafikler arkadaşlar. Difenbahya'ya benziyor. Yukalar, şefleralar. Burada krotonlar var. Çok güzel. Salon çiçekleri. Burada kauçuklar var. Küçük kauçuklar. Burada yine salon çiçekleri var.
Margarita tekliymiş o.
Hı hı.
Hmm. Teminkinin şeyi.
Evet.
Hmm.
Bunların daha büyükleri var. iki yüz küsür lira.
Hmm.
Margaritalar otuz iki doksan lira. Bunlar da çok güzeller. Ha, bakar mısınız? Çilivya. Harika, muhteşem çiçek.
Hmm.
Ay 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 bunlar da çok güzel. Bakar mısınız? Fiyatları doksan dokuz lira. Minikler var. Canım takipçilerim, bodurgüller var. on üç doksan. Ee, renkleri şu an belli değil. Bu, bunlar açık renkler. Daha palmiyesi. Bunlar da çok güzel. Yılbaşında alacaktık, kısmet olmadı.
Hmm.
otuz iki doksan. Hepsi çok güzel. Muhteşem bunlar da on dokuz doksan.
Evet.
Nerteryalar.
Hmm. Sinek kapanmış bak. <laughs>
Ha? Evet, bunlar sinek kapan. Hipe haserumlar var. Ee, bir de arada zambakgillerden.
Zambak türü mü bunlar herhalde?
Ama çok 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 güzeller. Ee, yirmi yedi doksan fiyatları. Canım takipçilerim, kalanşalar var. Arkadaşlar bahar geldi. Ee, yani evde de bitki besinleri yaparsınız ama bak görüyorsunuz ben hiç paylaşmıyorum. Ee, yani hazır bitki, bitki besinleri de çok kaliteli. Eğer hazır bitki besini de kullanırsanız markası önemli değil. Ee, ama baharda gerekli. Canım takipçilerim, menekşeleri sabırsızlıkla beklediğinizi biliyorum. Bakar mısınız, bir sürü menekşeler var Bauhaus'ta. Fiyatları da on altı doksan. Bu rengi de çok güzelmiş. Morlar, pembeler, pembe beyaz. Bu morlar çok güzel. Biliyorsunuz ki bu morların özel türleri var bende.
Şöyle bir bakalım. Oo, çok güzel. Ağaçtan oy, oyup sepet görünümü yapmışlar. Kolon, e, sukulentler var. E, burada yedi doksan bodur kalonşalar var.
Hmm.
Burada da renkli kaktüsler var arkadaşlar. Bakar mısınız? Şöyle burası. Bolca menekşeler var ama renkler birbirine çok yakın renkler. Ama e, güzel ve sağlıklılar. Antoryumlar var arkadaşlar. Bunlar muhteşem bir şey. altmış dokuz doksan. Bayılıyorum. Harika. Bunların sarı ve krem rengi olanlar da var ama şu an burada yok. Çok güzeller. Bakar mısınız? Ama oldukça güzel ve büyük, sağlıklılar. Burası tekrar orkideler. Şuradan diğer taraftan çekmiştik. Fiyatını da görelim. altmış dokuz doksan. Ama çok güzeller. Hem de çok sağlıklılar. Renkleri de çok güzel. Benim de şu renge yakın renk var. Onu da paylaşacağım. Beyazım da var ama şu an beyazlarım açmamış durumda. Böyle arkadaşlar. Lewisonia'lar var. yüz kırk dokuz lira. Ay bakar mısınız? Bunlar Yasemin. Çok güzeller. Üzerleri çiçek. yetmiş dört doksan.
Meyvesi olmalı.
Sukulentler var. Kaktüsler, sukulentler. Bakın canlar böyle. Yaz geldi. Artık kaktüslerimizin de videolarını bol bol paylaşacağız. Bunlar şu anda Bauhaus'takiler. Bakın. Hepsi çok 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 güzeller. Canım takipçilerim, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Çiçekli kalın.